Selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi Erangel haritasında en gizli noktayı sizlere göstereceğim. Böyle e, işaret attım fakat oradan araça binip sizi bir yere getireceğim. Eğer bu yeri bilenleriniz varsa yorum ve like atarak bunu bana bildirebilirsiniz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde atlayalım ve yoldan bir tane araba bulalım ve bu gizli yerimize sizlerle beraber gidelim. Bunu daha çok e, rank kasanlar e, daha iyi bilir. Bilmeyen vardır ya da bilen vardır, hiçbir fikrim yok. Ama artık siz de burayı keşfedip bu videoyla birlikte keşfedip artık buraya gideceksiniz de. Araba yok mu kanka? Araba! Allah'ın belası, araba yok mu? Harbi araba yok mu lan burada? Aa, aha var orada bak. Şans. Şimdi abi hızlı bir şekilde buradan sonrasını arabaya bindikten sonrasını hızlandıracağım ve hızlı bir şekilde sizlerle beraber hop gizli yerimize gideceğiz. Ve bu arada şunu söyleyeyim. Ee, normalde ben One Man Squad'da ya da rastgele Squad'da rank kasıyorum. Yani şu an taş dördüm. O yüzden e, şu anda e, squad olarak girmedim. E, One Man Duo girdim ki benim amacım sadece sizlere zaten bu yeri göstermek. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim, hadi bakalım.
Aracımızın benzini yetecek mi ya? Yeter herhalde, dur bakalım.
Yalnız şöyle de bir şey var abi. E, burayı bilenler, özellikle bilenler varsa aranızda gerçekten yorumda bana belirtin. E, çünkü burayı e, hani dediğim gibi bilenler aşırı kullanıyor. E, bu videodan önce iki üç kez denemeye çalıştım. One Man Squad'daydım. Hem rank kasıyordum hem de orayı sizlere göstermek istedim ama gittiğimde One Man Squad olarak maalesef beni indirdiler. Kaç? üç kişi indirdim. dördüncü canımın az olmasına rağmen beni öldürdü. Yani canım az olmasaydı büyük ihtimalle onu da öldürdüm ama artık çok geç. Şimdi nereye geldik abi? Kameshki'ye geldik. Kameshki'de bakalım inşallah hani benden önce kimse gelmemiştir diye tahmin ediyorum. Ve şöyle yerimize hop hızlı bir şekilde geldik. Şurada bir tane silah var mı? Silah vermen lazım ama bana. Ben orayı kırmam için bana silah vermen lazım. Şimdi silah vermedi. Şimdi şu yandaki evlerden birinden silah bulalım hemen. Tamam, Deagle da işimizi görür. Yalnız ne çıkıyor ne çıkmıyor hiçbir fikrim yok. Bu oyun hani bu videoda sizlerle hani gameplay videosu yapmayacağım. Sadece burayı sizlere göstereceğim. Ondan sonra da bakalım neler çıkacak. Bakın abi şöyle. Yani Kameshki'nin bakın şöyle göstereyim. Tam şu K harfini şu hemen şuraya işaret koyuyorsunuz. Ve eğer uçak yakın geçiyorsa Burayı kırıyorsun abi. Buradan aşağı hop iniyorsun. Bizim şansımızadır bak. Bak odaya daha girmedim. Bizim şansımızadır, hiçbir şey çıkmaz. <laughs> Onun avradını. üç seviye kask gerekle buraya yani gelmedik. Buraya girdik. Hani üç seviye kaskı da yan evde bulduk. Ama hani gelinir mi üç seviye kask yelek için? Gelinebilir de gelinmeyebilir de. Ama hani e, sürekli hani atıyorum silah da verebilir, farklı şeyler de verebilir. Hani denemenize tavsiye var. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Böyle kısa bir video olarak e, bunu YouTube'a atacağım. Hani maksadım nedir? Burayı sizlere göstermek abi. Tekrardan gösteriyorum. Uçak Mylta Power üzerinden geçtiği için direkt buradan Lipovka'dan bir araba buluyorsun abi. Buraya geliyorsun. Özellikle e, squad teamseniz ve rank kasıyorsanız atıyorum abi geldiniz Kameshki'den dört kişiye az çok loot yeter. Hatta şöyle yapalım. Ben bir şuraları bir gezineyim. Hatta bir iki tane de bot geldi mi tamamdır abi. Loot ne olacak? Kebabistan olur yani lootunuz. Şimdi hemen bakalım loot çıkacak mı çıkmayacak mı? Ondan sonra videoya veda edeceğiz. Dediğim gibi gameplay videosu değildir. Bakın M on altı. Hani Uzi'yi de bırakmazdım normalde de, hadi bıraktım. Normalde Uzi M on altıdan daha iyi. Şimdi şöyle birazcık tarayalım. Aslında taramaya da gerek yok. Yani videoyu uzatmak da istemiyorum. Sizleri de sıkmak da istemiyorum. Yani ben göstereceğim yeri gösterdim abi. Ben bundan sonra zaten oyundan çıkarım. Ee, bu videoyu sizlere yetiştirmek için hemen hızlı bir şekilde montajlayacağım. Dediğim gibi hani, e, rank kasanlar özellikle burayı, bu bölgeyi çok kullanıyor. Dediğim gibi hani dikkatli olmanızı da tavsiye ederim. Yani buraya gelirken yani bakın burada zaten arabalar var. Hani burada bir araba var, arkada bir motor var. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hani, e, bilgi amaçlı sizlerle paylaşmak istedim bu videoyu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.